En elde edilmemiş şiirdin sen. Kuşluk vakti yazılanlardan. Bıkkın bir rahibin bir sabah, yorgun bir vezirin akşamın alaca karanlığında muhtemelen yazacağı, masadan doymadan kalkmış gibi okunmalı. Güzelsin. Uzaktan zor seçilebilir bir harf. Hayır, hayır. Şimdi anlıyorum. Gizli bir rakam. Kabaladan üzerine çizilen. Çöldeyiz ve başka bir yerde değiliz. Ama güzelsin. Dans ederken göğüsleri sallanan kadınlardan, kara delikleri saatlerce uçuşup duranlardan, sessiz sistemleri kargaşa da bile belli olanlardan tırsma öyle kolay kolay. Öyleyse bu bir nasihat. Çünkü güzelsin. Onlar bitecekler, çizgi roman gibi kolayca, tatile çıkarken boşanan yağmur gibi apansız, menemen pişirmek gibi aceleyle. Hala güzelsin. İskemle hasır ve ayaklarında yatay, ayaklarını dizlerini böğrüne çekmeye razı olarak basabileceğin yatay tahta çubuklar rahatına düşkün, keyiften uzak Osmanlı efendisinin... Efendi? Garip kahvehane illeti bu iskemleler. Otur o illete gerçekten, çekinmeden sere serpe. Orada güzelsin. Yılgın geçilir sokaklardan. Kuş gibi değil. İşportacı kertenkeleler gibi de değil. Ağır aksak, akşam dörtten sonra yaz günü, Akşam mı? O kayıtsızdır. Bildiği gibi değişir, geçer, gider. Güzelsin. Kes kulakları geçir bir sicimi. Ama kaybetme. Başka ne göstereceksin savaşa dair? Kara delikler işitmiş bu öyküyü ıslanarak. Ama güzeller. Kalp kalbe karşı bir arkadaşın evinde çiçekmiş. Hemen uzmana geçindim. Ah o güneş ister. Ah bol su asla olmaz. Oysa hiç anlamam çiçekten. Deve tabanını pazı sanabilirim. Neden yaptım bunu? Çiçeğin adı sardı beni. Çünkü güzelsin. Sözlerine delik kulağım. Özürlere sar, kör bir kuyu olacağım. Sense güzelsin. Güzel sözcüğünü senden başkasına layık göremem. Ama bir önceki cümlede görmüş olabilirim. Aldırma. Güzelsin. Mikroskop mucidi Loewen dostu ressam Vermeer'e ''Su böyle işte ve başka türlü değil.'' demiş. Bir öpüş damlasında milyarlarca gözle görülmez yaratık. Ressamın tarafını tutuyorum. Çünkü... Güzelsin. Birkaç tel beyaz bizi gazlamaz. Sakınmazsın görüntünü biliyorum. Çünkü güzelsin. Mikroskobun mucidi Lovenhok, aynı günde doğdukları, hep komşuluk yaşadıkları dostu ressam Vermere, bir su damlası gösterip, ''Su işte böyle ve değil başka türlü.'' demiş. Bir öpüş damlasında kan yuvarları, mucidin tarafını tutsam da, sen güzelsin. Teleskopla bulamadım, mikroskopla bulacağım. Ayın yüzeyinin de bir dokusu var elbet. Gözenekler, sivilceler. Onlarla çok güzelsin. Neoliberalizm, ruhçuluk, tarikat, entelektüel, ordu, çok insansız şirketler, öykü yazarları, kestaneyi çizdirenler, uzaktan bakanlar, şemdinliler, tavşan falcıları, kurban sömürgenleri, onmaz kuşkuculuk, araba tamircileri, taksitle alın tutkumu hadi. Kazık ve pazarlık. Ama son kumarım sensin. Sen güzelsin. Sen güzelsin. Kural dışı, bastı bacak, minicik ama sen güzelsin. Kapımın eşiği, gözümün bakışı, son ruhsal tatil, duruşum, bozuluşumsun. Pazarlık etmem, markette yoksun. Reklamın yok. Gerçekten güzelsin. Kedi sakladım senden. Öykü sakladım. Belki bunu da saklayacağım. İhanet ama sen güzelsin. Ruhumu saran sacaya, gözümün bağ, son ruhsal katil, ölümüm, mahvoluşumsun. Cazgırlık etmem, gönlünde yokum, aşkımız yok. Gerçekten güzeldin.